İlm-i Ledün İsmail Dinçer. Bismillahirrahmanirrahim. İlmi siyaset. İlm-i ledün ehli, ilmi siyaset ehlidir. İlm-i ledün bilmeyen ilmi siyaseti bilemez. İlmi siyaseti devlet yönetimindeki siyaset olarak düşünmemek gerekir. Siyaset, seyis kelimesinden gelir. Seyis, at terbiyecisine denir. Seyis, terbiye eden, eğiten, güden, yön belirleyen, yol belirleyen demektir. Eskiden Türk kültüründe yabani bir atı terbiye edip binilecek bir duruma getirene seyis denilirdi. Bir genç atı evcilleştirip kendine alıştırdığında o atın sahibi olurdu. Türk kültüründe atı yönetemeyen aileyi ve devleti yönetemez deyimi vardır. Eski Türk dilinde at kelimesinden gelen at karma, siyaset idare etmek demektir. At karmak ise siyaset yapmak, idare etmek, başarılı olmak demektir. İlmi siyasette öncelikle insanın kendi duygu ve düşüncelerini ıslah etmesi ve yönetmesi gerekir. İnsanın içinde de vahşi duygular vardır. Bir atın ıslah edilmesi gibi bu duyguların da ıslah edilmesi gerekir. İnsanın gurur, kibir, kin, nefret, fitnelik, kıskançlık, bilmişlik, hor bakmak, gaddarlık gibi zulme kapı açan duygularını ıslah etmesi gerekir. İnsan aklındaki ve gönlündeki vahşi duyguları ıslah etmesi gerekir. Böyle duygu ve düşüncelerini ıslah eden bir kimse, karşısındaki kişinin de kendini ıslah etmesinde ona yol gösterebilir. Kendi duygu ve düşüncelerini ıslah edemeyen kimse, öncelikle kendi evlatlarının yetişmesinde onlara yardımcı olamaz. Kendini ıslah edemeyen bir kimse, sosyal alanda egosal davranışlar gösterir. Musa'nın nalınlarını ve asasını terk etmesi, ıslah olma yolculuğunun başlaması idi. Kendini ıslah eden ilmi siyaset ehli olur. Siyaset ehli olabilmek bir mürşidi kamilden yetişmekle mümkün olur. İnsan kendini bilmek yolunda kendi vücudunun Rabbi ile buluşmalıdır. Mürebbi, Rab kelimesinden gelir, terbiye eden, eğiten, ıslah eden demektir. Rabbinden terbiye bulmayan ilmi siyasete erişemez. Rab, efendi, terbiye eden, vücutlandıran, vücudun sahibi anlamlarına gelir. Yusuf Suresi 23. Ayet.
Bunu görürüz. Hazreti Yusuf onu satın alan Mısırlı vezir için İnnehu Rabbi ahvene mesvay. Efendim bana barınacak yer edindirdi. Güzelce baktı dedi. Yusuf Suresi 23. Nasıl ki insan vücudunu ve cümle varlığın vücudunu terbiye eden, şekillendiren Allah'ın Rab esması ise, insanın gönlünün terbiye olmasına, ilimle şekillenmesine vesile olan da kamil bir insandır. Ayette bu çok güzel vurgulanmıştır. Maide Suresi 35, 1. meal. Onu anlamak için vesile arayın. 2. Allah'ı idrak edebilmek için birinden yardım isteyin. Kamil bir kişi hakikatleri arayan kişilere yardımcı olur. Onların ilmi yolda ne yapması gerektiğini, nasıl davranması gerektiğini, nereye nasıl bakması gerektiğini öğretir. Allah'ın Rab esması bir cihetiyle kamil insandan tecelli eder. İşte siyaset ehli bir kamil insandan terbiye görmekle mümkün olur. Siyaset ehli, basiret ehli ve feraset ehlidir. Siyaset ehli erdemli, dürüst, ahlaklı kimsedir. Siyaseti sadece devlet yönetiminde bulunmak olarak düşünmemeliyiz. Siyaset ehli olmadan devlet yönetiminde başarılı olmak mümkün değildir. İnsan öncelikle ilmi terbiyeden geçmesi gerekir. Kendi batıl bilgilerini ilmi bilgilerle yer değiştiremeyen kimse kendini terbiye edemez. Kendini terbiye edemeyen kimse kendinin seyisi olamaz. Kişi öncelikle kendinin seyisi olabilmelidir, kendini terbiye edebilmelidir. Kendini terbiye edemeyen kimse ilmi siyaset bilmez. İlmi siyaset, sosyal alanda kişilerle olan diyalogların nasıl olması gerektiğinin ilmidir. Hangi sözü nerede, kime nasıl söyleyip söylenmemesi gerektiğinin ilmidir. Kur'an'ı layıkıyla bilen orada her bir hitabın muhataplarını bilir. Kur'an ehli kime ne söyleyeceğini, ne söylemeyeceğini bilir. İlmi siyasette konuşma üslubu karşıdaki kişinin akıl seviyesine ve huylarına göre değişir. Konuşma üslubu bazen yumuşak, bazen sert olabilir. Yumuşak lisanın etkili olduğu yerde lisan yumuşak olur. Sert lisan ile edep bulacak kişiye de lisan sert olur. Buradaki sert lisanda asla kırmak, rencide etmek, hor görmek, aşağılamak yoktur. Sadece ilmi ve edebi olarak kelimelerin güçlü vurgularla sunulması vardır. Konuşma uslubunda kelimeler nasıl seçilecek, anlatım vurguları nasıl olacak, göz teması nasıl kurulacak, vücut dili nasıl olacak, sesin frekansı nasıl olacak, az ve öz nasıl konuşulacak, bunlar ilmi siyasetin alanıdır.
Kişi konusuyla bağ kurmalı ki gönlü samimi olsun. Samimi olmayan insanın enerji frekansı karşısındaki insanda etkili değildir. İlmi siyasette diğer bir amaç karşıdaki kişinin ıslah olmasında ona yardımcı olmaktır. Islah olmak öncelikle dilini tutmakla başlar. Sonra da aklındaki ve gönlündeki olumlu ya da olumsuz duyguları analiz etmekle devam eder. Sonra da ilmi tevhid dersleri görerek, fenafillah makamına ererek, kendi varlığından geçmekle, Allah'a teslim olmakla ıslah olunur. Ezanda her gün ön defa okunan hayyâles salah, ıslah olmaya yapılan bir çağrıdır. Hayyâles salah, namaza çağrı diye çevrilir. Oysa orada salah vardır. Salat da, salah da aynı kökten gelen kelimelerdir ve birbirini tamamlar. Salah olmadan daimi salat olamaz. Salah, sulh, ıslah olmak, rahatlık, yenilenmek, temizlenmek, iyi olmak, iyi hal üzere bulunmak, durumu düzeltmek, uygun olmak anlamında kullanılır. Islah kelimesi de buradan gelir. Kendi varlığından soyunmak, Hakk'ın nur elbisesini giyinmek, hayyâles salah, ıslah olunun, yenilenin, varlık elbisenizi terk edin, nur elbisenizin farkına varın olarak çevrilebiliriz. Yani varlığın zahiri ve batını yönünü bir bilmek, şekilde kalmamak, suret görmemek. Varlık, suret ve siret boyutuyla her iki cihetiyle de bizzat Hakk'ın nuru ile sarılıdır. İşte ilmi tevhid dersleri ıslah olma dersleridir ve bu dersler kişiyi ilmi siyasete eriştirir. İlmi siyaset ehli ilmi tevhid ehlidir. İlmi tevhid dersleri ile yetişen bir kimse nefsine arif olmuştur, kibirden kurtulmuştur, Allah'a teslim olmuştur. İşte o kimse ilmi siyaset makamına da ermiştir. Artık o yaratılan varlığın fıtratını, mizacını görebilir ve ona göre davranır. O kimse konuştuğu kimselerin duygu ve düşüncelerini görebilir ve ona göre davranır. İlmi siyaset ile yetişen kimse nerede olursa olsun ilmi bakıştan, saygılı davranıştan ve hakikatleri hissettirme duygusundan ayrılmaz. Siyaset ilmine erişen devletin yönetiminde görev alsa, halk için koşar, asla kendi için, çıkarı için değil. İlmi siyasetle yetişmeyen bir kimse devlet yönetiminde görev alsa kendi çıkarı için koşar, bulunduğu makamın yozlaşmasına sebep olur.
İlmi siyaset ehil kişilerin yapabileceği bir durumdur. Ehil olan emanetin ne olduğunu, kime ait olduğunu bilir ve ona göre davranır. Kur'an'da emanetleri sadece ehline verin ayeti buna işaret eder. Ehil olan kimse konusuna vakıf olandır. Konusuna vakıf olmak ilmi ve edebi bir terbiye ile mümkündür. İlmi ve edebi terbiye ile yetişen kişi konusuna vakıf olarak yetişir. İlmi ve edebi terbiye ile yetişen ehil kişi olur. Ehil kişi ilmi siyaseti hakkıyla yerine getirir. Siyaset ehli dürüsttür. Hak yemez, rüşvet yemez, insan kayırmaz, insanların kuyusunu kazmaz, insanların malına, ırzına göz dikmez, çalmaz, çırpmaz, yakınlarını zengin etme derdine düşmez, insanları inançlarına göre ayırmaz, cinsiyet ayrımı yapmaz. Onun tek derdi vardır, o da bulunduğu makamda dürüstçe çalışmak, üretken olmak, adaletli olmak, halka hizmet etmek. İşte ilmi siyaset öncelikle kendini ıslah etmek, sonra da sosyal alanda birilerinin ıslah olmasına yardımcı olabilmektir. Birine hangi sözü etmemiz gerektiğini bilmek, ilmi siyaset ehli olmakla mümkündür. Hz. Muhammed'in insanlara akıl seviyelerine, istidat ve durumlarına göre hitap edin sözü, ilmi siyasete işarettir. Her insanın akli bir seviyesi vardır, anlama kabiliyeti vardır. Yeri gelir direkt insanın kendine hitap edilir, yeri gelir birinin başına gelen bir şeyi anlatarak dinleyene dolaylı hitap edilir. Olgunlaşmamış insanların kırılma, alınma, kızma, öfkelenme, aşırı tepki verme duyguları yükseltir. Böyle insanlarla konuşurken başkalarının başına gelen şeylere örnek göstererek konuşmak gerekir. Her insanın akıl seviyesine göre konuşmak ilmi siyasettir. Her insanın anlayabileceği kelimelerle, örneklerle yavaş yavaş içten samimi, ilme dayalı delillerle konuşmak ilmi siyasettir. Birine bir şey sorarken ortaya sormak ya da bana şöyle bir soru sordular bilemedim, bunun açıklaması ne olabilir ki? İnceliğini göstermek ilmi siyasettir. Bir insanın şeytani duygularını bitirmek, rahmani duygularını açığa çıkarmak için yapılan ince taktikler ilmi siyasettir. Toplumda sana söylüyorum kızım, sen anla gelinim sözü ilmi siyasettir.
İlmi siyaset ehli tartışmalara girmez, insanların eksiğini aramaz, insanlarla alay etmez, kimseyi küçük görmez. Onlar asla bilmişlik içinde olmazlar. Hep öğrenme duygularını hissettirirler. Öğrenmeye açtırlar, herkesi tevazu içinde dinlerler. Kişilerin bir konu hakkındaki bakış açılarını anlamaya çalışırlar. Onların amacı ve maksadı insanları düşündürmek, ilimle ve edeple irtibat kurdurtmaktır.